Yeni bir videodan selamlar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün söz verdiğimiz gibi eşimle beraber yazılımla alakalı soruları cevaplıyor olacağız. Eşime kanalıma geldiği için çok teşekkür ediyorum. Daha önceki videolarımızda birkaç soru sormanızı istemiştik. Onları yanıtlıyor olacağız. İnşallah işinize yarar bir video olur. Genç arkadaşlarımıza ya da bu yolda ilerlemek isteyen kişilere güzel bir rehber olan video olur. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
O zaman başlıyorum. En çok sorulan şey bu. <laughs> Sen yazılım öğrenmeye nasıl başladın ve İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyken yazılıma nasıl geçtin? Geçiş süreci nasıl oldu?
Ben üniversiteye başlamadan önce zaten yazılıma başlamıştım. Lise 2'nin sonlarında oyun oynarken, yani oyunda aslında yöneticilik yapıyordum ve çevremdeki tüm yöneticiler hepsi bir şeyler biliyordu, ben bilmiyordum bir tek. Yani İngilizce pek iyi değildi. O kadar kötüymüş ki ben bazen geçmişteki maillere bakıyorum. O oyun oynarken yetkililere attığım maillere. Ay Safa demişim. <laughs> En bile yok. Her neyse işte o oyunda yöneticilik yapmaya başladım. Çevremdeki herkes yazılımla ilgileniyordu ve bir tane mesela Türk çocuk vardı. O zamanlar o bir şeyler biliyordu yani. Ben daha hiç bilmiyordum. Dark Komut diye bir tane program vardı. Oradan virüs gibi bir şey hazırlıyorsun aslında. Onun bilgisayarını kontrole geçiriyorsun, ele geçiriyorsun. Bu böyle bir şeyler yapıp bana atıyordu. <laughs>
<laughs> Çocuk bu videoyu izliyorsa <laughs> niye yapıyordun?
Ya aslında onun yazılımla alakası yok ama bak bu bir etkendi. O bile ilgimi çekmişti. Acaba nasıl bu şeyleri yapıyor? Masa üstünde nasıl böyle ayrı bir şey yapabiliyor? Kendisine ait bir şey.
Evet.
Bu gibi şeyler ilgimi çekmişti. Onun dışında sonradan işte ben de yazılıma merak sardım o süreçte. Lise 2'nin sonlarıydı. O sıra başladım. Üniversite için de yani dersleri de o kadar umursadığım söylenemez. Matematiğe bir ara çalışmaya çalışıyordum. Sonradan yapamadım <laughs> fark ettim. Ondan sonra zaten mühendislik hayal oldu. Bana kalırsa üniversite belki okumazdım. İngilizcem iyiydi. O da oyun sayesinde aslında. Oyunda hani bir şeyler öğrenmiştim konuşa konuşa. Daha sonradan ailem de istiyordu zaten. En azından mezun ol. İyi ki de demişler yani. İyi ki mezun olmuşum. İngiliz Dili Edebiyatı bölümüne başladım. Birinci sınıfta yeni üniversiteye bırakacaktım. Çünkü yine yazılım alanında bir fırsatım vardı.
<laughs>
O sıra Akınsoft'u çok istiyordum. Hazırlıkta mıydı birinci sınıf?
Hazırlıkta. Ben daha yokken.
Hazırlıkta. Akınsoft'a başlama gibi bir ihtimalim vardı. O yüzden yine acaba okulu bıraksam mı <laughs> perileri geldi bana. <laughs>
Bir de Akınsoft yani Türkiye'de aslında ünlü bir yer. Bu hatta konuşan robot var bir tane.
Aynen yani ada.
Ada mı onun adı?
Aynen. <laughs>
Akınsoft da iyi bir yer aslında. Güzel bir fırsatmış senin için.
Yani çalışma fırsatlarını bilemem, çalışma şeyle koşullarını ama o sıralar benim için yüksek bir hedefti yani. Onun öncesinde birkaç tane ufak yerde çalıştım çünkü. O yüksek hedefti yani benim için Akınsoft. Üniversitede olunca şimdi hazırlıktayım. Adamla konuşuyorduk. Okulla bir arada yürütemezsin burayı dedi. Yani tamamen tamam diyeceğim bize, geleceksin artık burada çalışmaya ya da okuluna devam edeceğim falan.
Risk aslında.
Yani çok riskli aslında. Ailem de istemedi zaten. Sonra öyle üniversiteye devam ettim işte.
İyi olmuş. İyi ki girmemişsin.
Hande'nin sayesinde de bitirdim.
<laughs> Yazılıma geçişin nasıl oldu demişler.
Üniversitede yazılıma geçmediğim için yani sadece yazılıma devam ettim. O da Büyük bir artısı oldu. Bir de ben aynı şehirde üniversite okuyordum zaten, ailem de aynı şehirde.
Evet.
Onun da çok büyük artısı var bence. Başka şehirde okusam muhtemelen o kadar yazılıma çalışma fırsatım olmayacaktı.
Tabii canım.
En basitinden eve geldiğimde yemeğim hazırdı. O gibi şeylerle uğraşmıyordum ve direkt bilgisayarın başına geçebiliyordum.
Evet.
Onun da bir artısı var tabii.
Buradan Yüksel anneye Allah razı olsun diyelim. <laughs> Okey, şimdi ikinci sorumuzdayız.
<laughs>
Safer Bey, üniversite mezunu olmak hem de yazılım alanında bir üniversite mezunu olmak aynı zamanda. Yazılım alanında iş bulmak için şart mı?
Bilgisayar mühendisliği alanında, yazılım alanlarından mezun olduysanız onun bir artısı illaki vardır. En azından Türkiye'deki büyük firmalarda, hatta bazen Microsoft gibi firmaları düşün, aslında hepsi sadece şeye bakıyor, yeteneğe bakıyor diyorlar ama yine kimisinin koşullarında var. Bilgisayar bölümlerinden mezun olması vesaire gerekmekte gibi şeyleri var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hani muhtemelen yeteneğinize önem verdiğinizde eğer bir mezundan daha fazla yetenekliyseniz bu açığı kapatırsınız. Yani bilgisayar mezunu olmanın bilgisayar bilginizin olduğunu kanıtlıyor en azından. Bir elinizde belgeniz var. 4 yıl boyunca proje yaptınız vesaire, onu kanıtlıyor. Onun bir artısı var. Eğer mezun değilseniz bilgisayar bölümünden, ben mesela mezun değildim bilgisayar bölümünden. Benim referansım vardı yani, benim biraz daha. Projelerim vardı ufak ufak, birkaç kişiyle çalışmıştım. O yüzden belki biraz daha süreç benim için belki kolay olmuştur, bilmiyorum. Bunlarla en azından ben bilgisayar bilgimi, işte yazılım bilgimi kanıtlayabiliyordum. İş görüşmesine girebiliyorsanız tamam, kendinizin kanıtlarsınız eğer bilginiz varsa. Ama kimi firma işte şey de yapmıyor. CV'ne bakıp direkt reddedebiliyor. Bu konuda yani bilmiyorum yapacak bir şey var mı?
Çok önemli.
Sadece elinizden gelen bir sürü firmaya başvurmak. Bir firma değil de çok firmaya başvurmak. Ben öyle yapıyordum yani.
Sen mesela şu ana kadar kaç tane firmaya başvuru yapmışsın?
Sürekli ya. Ben şu an mesela işimden memnun olayım ama yine <laughs> dışarıda gözüm.
<laughs> Alışkanlık olmuş, sürekli başvuru yapıyorum.
<laughs> Evet, yani şahsi görüşüm yazılım alanında bu zamana kadar hiçbir zaman maaş olmadı. Belki bu zamandan sonra biraz daha değişebilir. Hani aile kurdum sonuçta.
Evet.
Ama bu zamana kadar her zaman kendime bir şeyler katabilecek tercihleri daha çok yapmayı seçtim. Üniversite mezunu olmanın da, ben İngiliz Dili Edebiyatı mezunuyum. Onun bana İngiltere'de iş bulmamda çok avantajı oldu. Zaten İngilizcemi geliştirdim yani üniversitede. Ekstradan vize başvurusunda bile dil bilgimi üniversiteden aldığım belgeyle kanıtladım aslında. Normalde yine sınava girmeniz gerekiyor. Sınava girip yine kanıtlayabilirsiniz.
Evet.
Ama benim sınava girmeme gerek kalmadı. Hande'de de mesela aynı durum oldu. Senin aynı.
Evlilik vizesinde gerekiyor yani eğer şeydeyse.
Öyle. Ben British olsaydım sana gerekiyordu.
Evet. Aynen. Onda da şey benim hani alakası şu an ama üniversitede İngiliz Dili Edebiyatı bölümü bitirdiğim için bunu hani kanıt olarak sunabiliyordum. Ben de almadım. İkimiz de almadık yani.
Sanırım derslerin İngilizce görüldüğüne dair,
Ha evet. Hani İngiliz Dili Edebiyatı değil aslında. Bütün derslerin İngilizce olması bu büyük bir fırsat oldu bizim için aslında.
yani onu kullanarak biz o şeyi karşılamış olduk.
Hı hı.
Yani üniversite mezunu olmak ama bence genellikle önemli yani her iş için olsun, yazılım işi için de olsun.
Tabii ki de yani.
Yani genellikle ama yazılım alanında benim gördüğüm yeteneğiniz varsa kendinizi bir şekilde yüksek yerlere getirebilirsiniz.
Tabii sahne düzenlemesi yaptık. Yeni sorumuz. En çok sorulan soru. Çünkü o benim videodan dolayı çok fazla insan bunu sormuştu aslında bana. Yazılıma nereden başlamak gerekir ve eğitim için hangi kaynakları önerirsin?
Yazılıma nereden başlamak gerekir?
Hangi dilden ya da?
Dil bence şey ya, biraz size bağlı aslında. Bu Yazılım alanında frontend dediğimiz şey var, backend dediğimiz şey var, full stack var. Biraz ucu açık bir soru olmuş ama bana kalırsa... Ses mi? Ama yok, sanki bir ses geliyor mu?
Korktum şu an.
Buradan mı geliyor anlamadım.
Bana da sanki bir tıkırtı sesi geldi gibi oldu.
Hırsız bulamadık. Videoya devam.
<laughs> Çok şükür.
Tekrardan alıyorum. Bu ucu açık bir soru olmuş bence biraz. Çünkü farklı alanlar var yazılımda. Mesela ben full stack olarak çalışıyorum. Eğer frontend dili seçmek istiyorsanız bana kalırsa şu an JavaScript'in birçok modern framework'ü deniyor onlara. Bu Vue.js, React Native, React.js, Angular. Benim mesela şu an günlük işlerimde kullandığım Angular var. Herhangi bir dil önerir misin dersiniz frontend tarafında.
Çünkü diyorlar.
Bana kalırsa sanki React Native sanki biraz daha iyi gibi, yani biraz daha sanki fırsat daha çok. Tabii bilmiyorum, hani o alana tam hakim değilim. Yani ama frontend ile backend tarafında bir şey seçilecekse, yani ben frontend mi olayım backend mi olayım diyorsanız daha hızlı para kazanmaya başlayabilirim. O gibi düşünceniz varsa bana kalırsa sanki frontend öğrenmesi biraz daha kolay olabiliyor. JavaScript diye bir dil var. Angular, Vue.js vesaire hepsinin temeli JavaScript'e dayanıyor. Yani JavaScript öğrendiğinizde güzel bir şekilde bu dillerin hepsinde bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bunun da avantajı var. Frontend'de çalışırken biraz daha keyif alıyorum yani. Backend'de sürekli yok işte veri tabanına geç, şunu yap, şunu yap, şunu yap, böyle şeyler. Ama frontend yaparken biraz daha hem tasarıma da giriyorsun. Tasarımın bir kodlamasını yapıyormuş gibi düşün.
Daha keyifli oldu.
Direkt hani canlı bir sonuç alınca ekrana o hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum ileri düzey yazılımcılar ne der, frontend yazılımcıları.
Belki aramızda vardır gerçekten. Merak edip izleyen illaki vardır.
Yani evet, yoruma sabitleyebilirsen belki o alanda bilgi verebilecek biri.
Evet, sabitlerim.
Ben çünkü uzman değilim.
Hani
Sadece sorularınız olduğu için cevaplamaya çalışıyorum. Backend tarafında ise benim öğrenmeye başladığım zamanlarda C# popüler olmaya başlıyordu galiba o zamanlar. Ben C# öğrendim. Başta hatta ben C++ öğrenmeye çalışmıştım. Eğer backend'de çalışmak istiyorsanız benim önerim Python gibi bir dil öğrenmeniz bence şu an için. Çünkü yapay zekada çok kullanışlı diyebiliyorum.
eğitim için hangi kaynakları önerirsin?
Eğitim için benim şu anki kullandığım, ara sıra yeni hala giriyorum, bir şeyler öğreniyorum oradan. Pluralsight var. Diğer sitelere göre biraz daha pahalı bence. Ayrıca şundan da bahsetmem gerek. Orada İngilizce eğitimler. Güzel eğitimler var. Detaylı. Ama Pluralsight'te dersler İngilizce. Türkçe altyazı olabiliyor herhalde bazılarında. Her derste, her kursta mevcut mu bu Türkçe seçeneği bilmiyorum. Pluralsight dediğim gibi İngilizceniz varsa biraz da maddi anlamda zorlamayacaksın sizi. Çünkü yıllık muhtemelen 160 dolar mı öyle bir şey herhalde.
O zaman buradan Pluralsight'a sesleniyoruz. Bize sponsor olursanız biz de indirim kodu verelim.
İndirim kodu verirseniz bir de.
<laughs> Çok mutlu oluruz arkadaşlarımız için.
<laughs> Onun dışında Udemy var. İçerinde de bir sürü kurs var. Her türlü kurs var. Dil öğrenmeye, hani normal konuşma dili öğrenmeye kadar şeyler var.
Her şey var Udemy'de, aynen.
Ve kursları tek tek alıyorsunuz burada. Abonelik değil de Pluralsight'te direkt abonelik alıyorsunuz ve tüm kurslara erişebiliyorsunuz. O kursların ücreti de aslında o kadar pahalı değil. Tabii aldığınız kursa da bağlı. Ücreti de aslında o kadar pahalı değil. Tabii aldığınız kursa da bağlı. Pahalı da olabilir belki bazıları. Ama genellikle mesela ilk kursunu aldığında hesabında indirim kodu veriyor. Bayağı uyguna geliyordu. Önceden 35 lira falan, hatta 5 lira falan olduğu zamanlar da vardı ama şimdi kaç bilmiyorum.
<laughs> Daha pahalı
Ama çok uygun genelde. Güzel eğitimler var yine. Onun dışında YouTube. Ben aslında mesela yazılımı YouTube'dan öğrendim. Muhammed diye biri vardı sanki. 60-70 tane böyle bir video serisi vardı. C# öğretiyordu. Yani ararsanız aslında kaynak çok.
Evet.
Özellikle günümüzde mesela şu an ChatGPT'ye de sorabilirsiniz. Bu üçünü de ben kullandım aslında. YouTube, Pluralsight, Udemy.
Gidelim.
Hepsini kullandım. Ekstradan Google, Stack Overflow gibi vesaire. O gibi şeylerde yine kendinizi geliştirebilirsiniz. Stack Overflow biraz daha problemleri çözmeye yönelik. Yani bir hata aldığında genelde yazılımcının direkt rehberi aslında oydu. Şu an yapay zekasında biraz daha ama onun dışında ekstradan W3 Schools deniyor ve W3 Schools diye bir web sitesi vardı.
Hı.
Pratik yapma açısından güzel bir site bence.
Ben de videomda zaten bana göstermiştin, orada yapmaya çalışıyordum.
Göstermiştin değil mi o siteyi de göstermiş miydim? Hırsız mı var gerçekten acaba?
Ay sus.
<laughs>
Olabilir mi? O zaman yeni sorumuz. Dış imkanları nasıl yazılımda? İş bulmak kolay mı? Bir de sen nasıl buldun?
Yurtdışında iş bulmak, hani yurt dışındaysanız iş bulduğumuz yerin sponsorluk sağlıyor olması lazım. Ben ilk bulduğumda korona zamanıydı. Birden aklımıza bir fikir geldi. Hande ile de zaten o zamanlar konuşuyorduk. Indeed'in TR'de yayınlanan iş ilanlarına bakıyordum ben. O sıra sterlin 10-13 civarı bir şeydi. O ara, hatta 9 bile olabilir.
Daha azdı.
Tam hatırlamıyorum. Dedik ki madem normal bir yazılımcıya göre daha uyguna çalışırız desek acaba bulamaz mıyız? İngiltere'deki işlere başvurmaya başladım ben. Fakat Indeed'in İngiltere sitesini kullanarak. Başta çok hevesliydim, dedim kesin buluruz hani bir şeyler falan. <laughs> Sonra başvura başvura umudum kırılmıştı. Çünkü dönüş yapan olmuyordu. Dönüş yapan olsa bile diyordu ki yurt dışında işçi çalıştıramayız vesaire deyip reddediliyordu. Çoğu kişi geri dönüş yapmıyordu vesaire. En sonunda birisi dönüş yaptı. İşte en sonunda işte onlarla anlaştık. Daha uygun bir fiyata çalışıyordum İngiltere'de çalışanlardan. Tabii İngiltere firmasıyla anlaştım ve çok stresliyim. Çünkü İngilizcem pek iyi değil hala aslında o zamanlar. Mesela iş görüşmesinde görüşmeye girdik. Adam şirket hakkında bahsetmeye başladı falan.
Hmm.
Ben anlayamıyorum aslında.
Ama yani İngiliz aksanı diye de bir şey var yani. Hani hala ben çoğu şeyi anlayamıyorum. Çünkü biz hep Amerikan aksanına alışmışız.
<laughs>
Dinlemede, konuşmada olsun. Amerika'da rahattım ben yani. Burada o kadar, yani çok farklı gerçekten. O yüzden çok normal senin de öyle anlayamaman.
Yani sonrasında işte çok çalışıyordum iş elimden kaçırmamak için. Sonrasında tabii kendi özgüvenimi kazandım yani bunlarla çalışa çalışa İngilizcemi zaten biraz daha ilerlettim. Sonra yazılım ekibi oranın küçüktü. Ben artık iyi seviyedeydim yani şirkette yerimi almış gibi bir şeydim. Üniversite son sınıftayken Türkiye'de büyük bir firma bir tane yarışma gibi bir şey düzenlemişti. İlk 10'a girene vesaire iş teklifi ediyorlardı galiba. Ben bu yarışmaya katıldım. Bu yarışmada ben ilk 10'a giremedim. Bir ay falan geçti galiba yarışmanın üzerinden. Firma beni aradı. Biz size iş teklif etmek istiyoruz.
Aslında CV'nde oranın yazması da senin için çok iyi olacak.
Çok büyük bir artı ve öğreneceklerinin de ucu yok bence orada. O sıra çalıştığım firmaya çok bağlanmışım yani. Oradaki insanları çok seviyorum harbi. Çünkü çok bana her zaman iyi davrandılar, dürüstler. Wayne'e mesaj atıyorum.
Evet, o senin.
Wayne Üzgünüm.
Özür dilerim mail.
<laughs> Çok üzgünüm.
Sanki ayrılık mesajı yazıyor gibi.
Evet ama harbi çok üzüldüm ya. Hani o firmadan ayrılmak çok üzücüydü. Hatta şöyle bir şey diyeyim. Verdiğim cevaplardan birinde dedim ya, ben aslında aldığım paraya değil de öğreneceğim şeylere bakıyordum.
Hmm.
Bu büyük firma olsa bile o zamanki çalıştığım firmada yüksek maaş alıyordum. Yani iş teklifi aldığım firmaya göre daha fazla maaş alıyordum.
Türkiye'dekinden daha fazla.
Orta seviye yazılımcı olarak çalışıyordum. Ve bu büyük firmada çalışırsam buna junior olarak alacaktı. Ama şöyle düşünüyorum. Bir sürü şey öğrenecektim. Büyük firmanın günlük milyonlarca kullanıcısı var. Bu kadar kullanıcıya bir hizmet vereceksin.
Evet.
Sen bunun arkasında o yazılımı yapan kişi olacaksın. Bu benim için çok büyük bir şeydi ve kendimi çok iyi geliştiririm.
Evet.
CV'mde yarın bir gün bana çok büyük bir faydası olur. O gibi şeyler benim aklımı çeliyordu. O yüzden ben ayrılık mesajımı attım. Sonrasında adamla görüşüyoruz. Bana kaç teklifte bulundu ama ben kabul etmedim. Bir de o firmada artık dediğim gibi yazılım ekibi küçük olduğu için ben projeyi yönetiyor gibi bir şeydim aslında.
Hı hı. Ama seni de hani kimse kontrol edemiyor.
Aynen. Beni kimse kontrol etmiyor. Bana sadece görev veriliyor. Ben projeyi o şekilde şekillendiriyorum, ne bileyim yapı kuruyorum vesaire. Ben bundan çok rahatsızım ama. Bunu ona da söyledim. O sonra dedi ki işte sana bir tane arkadaşım var dedi. Ve Türkiye'de yaşıyor. Sana mentörlük gibi şey yapar falan. En son şirketten çıkmama bir hafta falan kalmış.
Hı hı.
Yeni işe geçeceğim artık. O sıralar dedim ki eğer sponsorluk sağlarsan ben buradayım.
Oo.
<laughs> Dedim ki sponsorluk sağlarsan evet burada kalmak isterim.
<laughs> Tehdit resmen.
Çünkü İngiltere'de eşim de yaşamak çok istiyor. O sıra Hande de İngiltere'yi çok yurt dışında yaşayalım vesaire ikimizin de şey vardı.
Evet. Hı. Çünkü ben de Amerika'ya gitmek üzereydim. O sırada.
O yüzden aynen. O yüzden bu hayalim, bu benim öğrenme şeyimin önüne geçti.
Evet.
Dedim ki eğer sponsorluk sağlarsan yani kalırım bu firmada. O da tamam dedi. Geldim ama birkaç ay geçti. Ben yine pişman olmaya başladım. Yine aynı şekilde ben öğrenemiyorum bir şey.
Yani.
Teknolojiler de sürekli gelişiyor. Ben geride kaldığımı hissediyorum. Sadece kendim iş dışında projelere falan bakıyorum.
Hı.
İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Sonrasında tamam dedik artık burada kaldık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Kendim işte. Sonradan İngiltere'de bir sürü firmayı falan değerlendiriyorum. Başvuruyorum vesaire. Başvurmaya başladım işte. Bir sürü başvuruyorum. Yine dönüş yapan çok yok ama abartmıyorum. Türkiye'deyken bu başvurduğum firma sayısı belki İngiltere'deki firmaların sayısı 100 falan vardır. İngiltere'ye geldim. İngiltere'de de yine o civara yaklaşıyor. Yani bir sürü yere başvuru yapıyorum. Dönüş dönüş daha fazla alıyorum. En sonunda ikinci işimi o şekilde buldum. Şu anda da orada devam ediyorum. Hala da aslında bazen güzel fırsatlar görünce başvuruyorum. Burada iş bulmak açıkçası zordu yani bulmak. Çünkü sponsorluk pek sağlamıyorlar. Sponsorluk gerekmese muhtemelen çok daha rahat bulabilirsiniz. Belki demeyeyim de bulursunuz.
Peki tecrübesi olmayan birine ne tavsiye edersin? Yeni başlayacak birine.
Hiç tecrübesi olmayan birine şey olabilir ya. Kendiniz mesela iş bulamıyorsanız bile projeler yapın ya. Mesela diyeyim alanınız mobil uygulama geliştirmekse güzel güzel mobil uygulamalar geliştirin. Bunları paylaşın. Bildiklerinizi paylaşın ekstradan.
Medium gibi bloglar var mesela. O gibi yerlerde. Onun dışında LinkedIn'de aktif olun. Yaptığınız projeleri paylaşın. Çünkü deneyiminizi bir şekilde insanlara göstermeniz lazım. Yaptığınız şeyleri bir şekilde insanlara göstermeniz lazım. GitHub gibi vesaire tek şeyleri kullanarak projelerinizi orada tutabilirsiniz referans olarak. Bu şekilde kendinizi gösterebilirsiniz. Bir iş yeri bulamıyorsanız, deneyiminizi kanıtlamak istiyorsanız yapacağınız şey bunlar. Projelerinizi göstermeniz lazım bir şekilde. Sertifikaların bir yönden şeyi var aslında. Geçerliliği olan sertifikalar en azından benim diyebileceğim Microsoft'un vesaire sertifikaları bence çok değerli bana göre. O gibi yerlerden alıyorsanız zaten dünyanın bir numaralı yazılım firmalarından birisi olduğu için bence onların önemi var. Ama genel olarak mesela Pluralsight'ta da Udemy'de de veriyor galiba. Yani bunların da tabii faydası var. Ama ne kadar etkisi var inanın bilmiyorum. Çünkü benim mesela başvurduğum işlerde o kadar sertifikam olmamasına rağmen görüşmeye alındığım oldu. Tabii belki CV inceleme aşamasında belki bunu göz önünde bulundurarak belki çok reddedildim belki.
İlla ki.
Yani faydası olur, zararı olmaz o kesin. Zaten sertifika alıyorsanız demektir ki bu öğrendiğiniz bir şeyler. Yani sertifika almak güzel bir şey. Alabilirseniz daha iyi olur tabii.
Evet, ben bir şey düşündüm de acaba alakası var mı diye şey yapıyordum. Mesela yurt dışında benim gördüğüm kadarıyla gönüllülük projesinde çalışman bile yani katkı sağlıyor.
Kolaylaştı.
Mesela diyelim ki gönüllü olarak hastanede, yardım kuruluşlarında çalıştın. Bunu belgeleyebildiğin bir sertifikan kanıtın varsa işe alım sürecin daha hızlı oluyor. Bence sertifikalar da bu şekilde illaki yararlı oluyordur.
Evet.
Ama sadece sertifikalarla olmaz tabii ki, değil mi?
Zaten işte sertifika demek sen bir şeyler öğrendin demek.
Deneyim olacak.
Bunu da işte dediğim gibi proje vesaire geliştirerek eğer iş bulamıyorsanız dahi hani kendiniz bir şeyler yapmaya çalışın. Yeteneklerinizi gösterebileceğiniz projeler vesaire yaparsanız, LinkedIn gibi yerlerde paylaşırsanız, ağınızı genişletirseniz o şekilde size faydası olur muhtemelen. LinkedIn çok aktif kullanılıyor. Diğer alanlar için bilmiyorum ama yazılım için bence oldukça iyi bir platform ve insanlara bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Hı. Evet.
Onlar da bir şekilde mesela beğenirse başka biri görecek mesela. İnsan kaynakları görecek belki bir firmadan.
Evet. Son iki sorumuzdan bir tanesi o zaman. Yabancı dil yazılım alanında ne kadar önemli?
Yazılım alanında bence çok önemli değil ama önemli. Abim mesela İngilizcesi o kadar iyi değildi yani. Ama gayet de iyi yazılımcı bence. Aşağı yukarı ikimiz de aynı seviyedeyiz. Yazılımda bazı terimler İngilizce bildiğinizde daha kolaylaşabiliyor bence. If ne demek İngilizce'de? Sana soruyorum.
Eğer demek.
Eğer demek. Bu ne demek oluyor sence? Bir şart koşacaksın.
Şart koşacağım evet.
Yazılımda if'i kullanarak sen aslında bir şart koşulu yazabilirsin. Mesela İngilizce bildiğin için gördüğünde aklında tutman daha kolay olacak. If'in anlamını bilmesen bu biraz daha belki ezbere dayalı olacak belki. Hani yine öğrenirsin ama biraz daha başta ezberlemen gerekir gibi düşün.
Yani ben aynısını kendim denerken de hani öğrenmeye çalışırken de sana söylemiştim zaten. Yani artı yönüm ilk İngilizce öğrenip sonradan hani biraz böyle bakınca benim İngilizce gibi bir şey zaten. Yani İngilizce cümle kuruyorum gibi oluyor aslında.
Yani özellikle bu veri tabanı dillerinde bildiğiniz İngilizce cümle yazıyorsunuz.
Daha önceden göstermiştim.
İlla şart mı? Değil.
Tabii yurt dışında yaşamak istiyorsanız kesin yurt dışında çalışmak istiyorsanız.
Dışın aynı. Yani yaşamak değil, yurt dışına çalışmak istiyorsanız kesinlikle öğrenmeniz lazım.
Ya zaten İngilizce artık her yerde gerek. Yani mesela bir gün Türkiye'ye gelirsen hani ne iş yapacağım çünkü hani formasyon almadım sonuçta. Ve mesela benim eniştem de şey diyordu. Sen mesela şu an İngilizce biliyorsan bir tane sertifika alıp gelip bizim şeyde bile çalışabilirsin diyordu. Dilin olduğu için. Dil Her alanda artık hani bir tane değil, Almanca da olur. Bir sürü dil öğrenmek.
Aynen.
Son sorumuz geliyor. Yazılım alanının artısı ve eksisi. Yani artı ve eksi.
Yazılım bölümü mü?
Hayır, yazılım işinin artısı ve eksileri.
İşinin mi? Ha. Yazılım işinin ben hep artılarını sayabilirim. Eksisi de var tabii ya. Ama artı yönleri en büyük artısı bana kalırsa evden çalışabilmek veya işinize istediğiniz yerden çalışabilmeniz çok büyük bir artısı. Yazılımın bir diğer artısı ise teknoloji sürekli gelişiyor. Teknoloji neyle gelişiyor? Yazılımlarla, bu gibi şeylerle gelişiyor. Çünkü yazılımla büyüyor her şey. Yapay zeka da yazılımla gelişti. Geleceğin mesleği mi derseniz yapay zekadan sonra pek emin değilim. Yapay zekayı geliştiren de siz olabilirsiniz. Tabii çok iyi öğreniyorlar. O da <laughs> ayrı bir mesele. Çok iyi kod yazabiliyorlar. Şu anda böyleyse ilerisini düşünemiyorum. Ama negatif bakmanın da anlamı yok. Yazılım işini bitirebiliyorsa tüm işleri bitirir. Öğretmenlik, doktorluğu da yapabilir. Kendi yazılım yapıyorsa zaten her şeyi. Yazılımla çok güzel şeyler geliştirebilir. Bunun sonu yok. Kendi kendini geliştirir.
Aynen. İnsan kalmasının ne Evet.
Sonra robot filmleri gerçek olur. Onlar artık bizi yönetir yani. O yüzden umutsuz olmanın da yapay zeka çıktı biz ne yapacağız vesaire. Yeni alanlar doğdu bence. Bu da faydalı yani.
O zaman şöyle, bana hep yaptığın konuşmalardan arkadaşlarımız için bir konuşma yapar mısın? Hani ben hep umutsuzluğa kapıldığım anlardan. Çünkü görüyorum umutsuzluğa kapılan, işte yapmak isteyen ama biraz daha böyle itilmeye ihtiyacı olan arkadaşlarımız için.
Yani tamam. Okey. Anladım.
Bir şey söyle, sonra kapatalım.
Belki yaşınız benden büyüktür. Belki yazılıma başlamamışsınızdır benden büyük olup da. Belki de gençsinizdir. Bence fark etmiyor. Sizin içinizdeki azme bağlı. Yani belki hemen para kazanmanız lazım. Ailenize bakmakla mükellefsiniz, onu bilemem. Ama yazılım alanında ilerlemek istiyorsanız yaşın bence hiçbir önemi yok. Her zaman kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben de hani bazen insanlara bakıyorum. Benim yaşıma gelmeden çok iyi yerlere gelmiş. Ben hep kendimi maddi anlamda özgür kılmayı hedefliyordum.
Evet.
Mesela Mr. Beast'te adam 26 yaşında şehir yapmış mesela yeni şeylerine.
İşte tabii ki herkesin.
Bunun şeyi yok yani. Benim yaşım da ona bakarsan onunla aynı yaştayız ama o adam şu an nerelerde, ben neredeyim ona bakarsak. Bence umutsuzluk sadece işte sizi yavaşlatıyor aslında.
Aynen.
Yani umutsuzluğa kapılıp vazgeçmektense bir şeyler yapıp denemek daha faydalı olur. Abimden örnek verebilirim buna. Abim askeri öğrenciydi. Okulları kapandı. Öğrencileri bölümlere dağıttılar resmen. Abime de elektronik haberleşme bölümü müydü? Neydi? Öyle bir bölüm gelmişti. Ben o sıralar 2 yıl, 3 yıldır herhalde yazılım öğreniyordum. Abimin yaşı bana göre büyüktü ve yazılım hiç bilmiyordu. Kendi azmiyle yine kendini çok iyi geliştirdi. Belki yaşım geçmiş gibi vesaire düşünebilirdi.
Aynen evet.
Ama hiç öyle düşünmeden şu anda abimle aynı seviyedeyiz. O en büyük örneği mesela bu alanda. O psikolojiyi düşünün.
Evet, psikolojisi de kötü.
Sonuçta mesleği almak üzereydi. Son senesine geçti mesela. O sıra aynen astsubay olacaktı.
Yani subay olacaktı değil mi?
Onun hayali oydu yani. Son senesine geçmek üzereyken bu darbe olayı zaten olmuştu işte. Ondan sonra okullar kapanınca da afallar insan yani. O yüzden hiçbir zaman geç demeyin.
Çünkü bu videoyu izleyen belki çok fazla YKS öğrencisi olacak. Değişim
Mesajlarından da gördük aslında bazı kişiler, hani ben birini hatırlıyorum. Biri demiş ki işte ben şu yaştayım ama hala okulumu bitiremedim.
Evet.
Hiç geç olduğunu düşünme bence. Öğrenmek istedikten sonra kendini bir yıl içinde güzel yerlere getirebilirsin.
O arkadaşı çok iyi anlıyorum çünkü birkaç hafta önce ben de aynı şeyi yaşamıştım aslında.
Aynen. Yani Hande'nin de sürekli.
Aynen. Sürekli yaşadığım bir şey bu benim umutsuzluk.
Bak senden örnek vereyim mi hatta?
Neyi?
Buraya geldi İngiltere. Üniversiteyi okudum, ne oldum dedi ben şimdi. Hiçbir şey yapmıyorum gibi hissediyor yani aslında. Yapmıyor değil.
Yani şu
Yapıyor aslında ama o onu görmüyor. Arkadaşlarım veya okuldan şu kişi, şu kişi bak öğretmen oldu. Keşke ben de olsaydım. Ben ne yapıyorum burada vesaire. Ona da diyordum sen YouTube'dan bir iş yapıyorsun aslında ve çoğu kişinin hayali bence bu YouTube üzerinden ilerlemek ve baktığında kanalını da büyütüyor. Sizler de sağ olun bu konuda destek verdiğiniz için. Şu an biraz daha iyi yani.
yani
Düzenli olarak en azından video atıyor vesaire. O gibi şeylerle ilgilendiği için şu an daha mutlu.
<laughs> nasıl diyeyim
<laughs> Yine Türkiye'ye dönersek belki öğretmen olmak isteyecek vesaire yapacak ama o da ona kalmış bir şey.
muhtemelen. Çünkü benim de bu içimdeki öğretmenlik aşkını atamayız yani şimdi.
<laughs> Yani üniversitede bana da öğretiyordu zaten.
Evet, ben ilk Safa'nın öğretmeni olanı.
<laughs> Deneyimi 4 yıllık var aslında.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Umarım Safa'nın da hayat tecrübeleri, hikayeleri size yol gösterici olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Kanalı takip eden illa yazılımcı arkadaşlar da vardır. Daha iyi önerileri, tavsiyeleri vesaire varsa yorumlarda tabii belirtebilirler. Ben bu işin uzmanı değilim, hani bunu iddia etmiyorum. Sorularınıza da en iyi şekilde cevap vermeye çalıştım ama. O yüzden umarım faydalı olmuştur hepinize.
Bu arada şöyle bir duyuru yapayım şimdiden, sizin de haberiniz olsun ki videoyu kaçırmayın. Kısıtlı bir zaman olabilir. Yapmak istediğimiz bir video içeriği var aslında ve o videodan sonra sizlere de hediye vermek istiyoruz. O videoyu da kaçırmayın derim. O yüzden şimdiden bunu söyleyeyim dedim ki kaçırmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.